De bahsediyor çünkü çok becerikli bir kızımdı. Fakat geçen hafta olanlar oldu. Aslında Gülden geçen haftanın birincisiydi. Yani haftanın birincisi gitti. Ve Gülden de gitmeyi istememişti. Hatırlarsanız altını taktım. Fakat kendi aralarında çok ciddi bir sıkıntı yaşadılar. Gülden devam dedi ama Ramazan'dan haberi yoktu. Ramazan hepimizi şok etti. Bir izleyelim o görüntüleri.
Ramazan'ın o fotoğrafta hayranlıkla annemin keşkeleri dediği kişi beni istemeye geldiklerinde mutfağa çekildiğimde seni istemiyorum kızım diyerek benim yüzüme yüzüme söyleye söyleye ben mavişimi istiyordum, seni istemiyordum dediği kişi. Dediği kişi.
Ramazan ve Gülden. Tamam mı? Devam mı?
Onca zaman sonra hakkım yenmedi. Üçüncü altınımı da kazandım. Çeyreklerde de hala birinci benim. Şu anda büyük ödülde de birinci benim. Yani buranın birincisi benim. Tabii ki de devam edeceğim.
Peki.
Hayır.
Nasıl?
Nasıl hayır?
Zahide bana sormadınız.
Yani ben çift olarak düşünüyorum sizi.
İkimiz yok çift olarak kendi başına bireysel karar verdi. Zahide biz devam etmek istemiyoruz. Ben devam etmek istemiyorum artık.
Aa.
O kadar şeyden sonra benim tamam dediğimde...
Hayır hayır tamam. Hayır hayır. Gülden tamam uzatmıyorum. Ben yok.
Ya nasıl böyle bir şey yapabilirsin?
Yokuz artık. Ben artık Gülden ben artık sana devam edemem.
Yapma.
Tamam. Çok samimi söylüyorum. Bunun üzerine bu kadar kaosun, bu kadar olayın üzerine ben hayır.
Yapmayın,
Ramazan
Ben yapamam.
saçmalamayın.
emin misin?
Gerçekten emeğime şu anda her şeyi çöp etti.
Eminim. Ben eminim.
En başında gelirken şu an ya bak diyorum ki birinciyim ya, her şeyle birinciyim.
Gülden bitti tamam.
Saçmalama.
Bitti. Ben bu arada sadece bu bitmedi. Tamam mı? Ben gözden geçireceğim ilişkimizi artık. Tamam mı?
Sinirliyken konuşma Ramazan.
Şimdi hayır Emin abi
Bir
Sakinleş önce.
vallahi ki bak.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak
Sinirle kalkma.
Lütfen, lütfen.
vallahi ki şimdi konuşmuyorum bak.
Mehmet Emin, lütfen. Zeynep, lütfen bir dakika, evet.
Bu programa gelmiyorum. Bu saatten sonra şuradan çıktığımız an itibariyle de ilişkimizi sorguluyorum artık, tamam mı?
Ulan her şeye ben sebep oldum.
İstemeye istemeye gitmek, o kadar her şey güzelken çok zoruma gitti.
Yani Gerçekten hiç beklemediğimiz bir final oldu geçen hafta ve herkes çok üzüldü. Biz çok alıştık onlara ve istiyoruz ki aşk kazansın her zaman.
Çok şey kendisini suçlu hissediyor da oldukları için. Yani şimdi sonuçta onlar biliyorlardı, biliyorlardı ya bu orada ne olduğunu.
Yok, suçluluk duygusu değil de. Yani
Yani sebep, evet.
Fotoğrafın ne olduğunu mu?
ya aylardır burada beraber, ben ondan değil de aylardır burada beraberiz.
Kendileri
Bir aile olduk.
Tabii canım, kardeş gibi oldunuz hepiniz yani.
Üç ayda. Şu an ben gerçekten şurada göremediğim zaman bile o kadar çok hani yok yani şu dans ettiğimizde yok. Burada Gülden o laf atmaları yok.
Aynen.
Ramazan'ın orada bana sataşmaları yok. Yani çok üzücü.
Ya ben e, tamam Gülden'le biz rakiptik ama dışarıda gerçekten dosttuk. Ya onu özlüyorum gerçekten. Emin her şey gerçekten senin yüzünden oldu. Şu an rahat edebilirsin.
Şimdi bir kere şunu söyleyeceğim. Tamam, o olayı ben çekmiş olabilirim de yani Ramazan'ın hiç mi suçu yok? Herkes bana senin yüzünden oldu diyor ya. O da öyle bir fotoğrafı kimseye göstermemesi gerekiyor.
Tamam da Ramazan orada. Hayır hayatım, Ramazan orada sadece Sergen'le Volkan'a gösteriyor. Sen tutuyorsun onları kameraya çekiyorsun ve buraya gösteriyorsun. Yani önce içeriğini bir öğren, sıkıntı olur mu olmaz mı bir gör, bir dinle, bir anla.
Ben böyle bir şey tamam.
Ondan sonra ver yani görüntüleri.
Tamam pişman oldum da ben şimdi nereden bileyim Ramazan'ın böyle bir ciddi bir konuyu ulu orta yerde bakın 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 yapacağını.
Hayır, size güvenmiş, anlatmış, dostça bir şeyini paylaşmış. Ne olursa olsun içeriği. Bu kadarı fazlaydı yani.
Emin abi çok ayıp ettin Emin abi.
Bak şu an ne oldu, ne oldular yani?
Of. Diyecek bir şey bulamıyorum. Çok pişmanım. Bilseydim asla çekmezdim.
Pişmanlık fayda etmiyor. Bak hem gittiler buradan hem de araları açıldı. Belki de ayrıldılar artık yani. Daha onların ilişkileri düzelmez, evliliğe gitmez kesinlikle.
Ya
Bu belli bir şey.
yani ayrılmaları için bir şey diyemem. Kendi kararları da programdan gitmelerine üzüldüm. Ama ayrılmaları da iki yani iki aklı başında insan. Yani tuttu aa sen bu fotoğrafı ya fotoğraf bahaneydi Zahide Hanım ya. Kim ne derse desin.
Fotoğraf bahane değildi. Hayır, öyle bir fotoğrafı hiçbir kadın kaldıramaz.
Bu fotoğraf bu ilişkinin kırılma noktasıydı.
Hayır, hiçbir kadın o fotoğrafı kaldıramaz. Gülden'in bak e, kırmızı çizgisiymiş o ve sen buna sebep oldun.
Zeynep belki daha erken öğrenmeleri daha iyi oldu onlar için.
Artık yapacak hiçbir şeyim yok.
Daha ciddi ilişkiye başlamadan öğrenmesi daha iyi oldu Gülden'in.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ama Gülden'in çenesi de hiç durmuyordu. Çin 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 çin. Bence Ramazan'ı bıktırdı.
Evet, bıktırdı.
Bence onların zaten onların evliliği böyle olsa yürümez.
Gülden'in çenesiyle ne alakası var? Bu çok farklı bir durum anne. Benim başıma gelse ben de Gülden'in aynı şeyini, aynısını yaparım yani.
Yürümez.
Ne demek eski sözlüsü isteme günü, bak anne, isteme günü kayınvalidesi gidiyor.
Tamam ama Gülden'in çenesi de çoktu.
Ben seni istemiyorum, mavişimi istiyorum demek ne demek? Bir kadın için ne kadar gurur kırıcı, ne kadar ağır bir şey bu.
E kadın istemiyordu. Siz zorla mı seveceksin?
Tamam, istemiyorsa niye geliyor? Geliyorsa da niye söylüyor?
Geldikten sonra o sözü söylemesinin hiçbir anlamı yok yani.
Vallahi Gülden'de o dil varsa on tane kaynanayı da susturur.
Ha, dille alakası yok bu işin.
Şimdi bak büyük resmi görmek lazım arkadaşlar. Bence bu son olayda kim haksızdı derseniz Ramazan haksız. Çünkü kardeşim yeni bir ilişkiye başlıyorsan eğer eski her şeyi bırakacaksın. Buraya bavulla gelmeyeceksin. Yepyeni bir ilişki, yeni bir başlangıç ve sadece size özel olmalı. Üçüncü kişiler asla almamalı ilişkide. Orada Ramazan hatalı. Fakat sadece bu değil bizi buraya getiren aslında. Hani Gülden'in de fevri hareketleri vardı. Defalarca mesela stüdyoyu terk etti. Hani bir sürü şey, bir sürü şey. O yüzden hani bunu sadece Cuma'ya bağlamayalım ve izleyelim Gülden'in gidişleri.
Bir yüzük ne kadar düşük alınabilir ki ben parmağıma takarken bu duruma gelsin?
Aa, o senin yüzüğün mü? Ramazan'ın sana taktığı.
Evet, evet, evet. Sayende olabilir mi burada açıklama yaptığın için saçma sapan yere?
Değil ya.
Haklı. Haklı.
Yeter ya! Bırak artık.
Gerçekten haklı.
Arkasından git bari de.
Ne gideceğim arkasından ya? Şu yaptığı hareketlere bak ya.
Git sen, saçmalama.
Gitmem arkasından falan şu hareket. Hayır abi gitmem.
Ben şu anda konuşmak istemiyorum. Yeter ya.
Bu saatten sonra eğer o gelinliği alırsa ben düğün müğün yapmıyorum. Beş kuruş da para vermiyorum.
Ne yaparsan yap ben bir daha da kesinlikle istemiyorum.
Nikahta yapmayalım istersen, evlenmeyelim.
Al yüzüğünü de. Al yüzüğünü de, tamam mı?
Ha?
Al yüzüğünü de. Bunu da takmıyorum. Bitti. Bitti.
Hayır Gülden. Gülden ne yapıyorsun?
Neyi takmış?
Yeter artık ya.
Rabia Hanım sen gerçekten var ya
Ya, ya aç.
Şuna bak ya, annen
dehşet.
Bak sen hemen gidiyorsun.
annen annen.
Bir şey oldu kaç.
İstemiyorum. Aramızdaki her şey bitti.
Güldencim.
Bu kadar.
Gülden.
Hemen kaç.
Gülden gitme. Her seferinde Gülden gitti. Ben Ramazan'ı sevdiğini düşünüyorum ve geri geldi. Ramazan'ın da onu sevdiğini düşünüyorum ama sevgi, aşk bir yere kadar arkadaşlar. Hani hepsinin bir sınırı var ve sınırları zorlamayın ilişkilerinizde, gözünüzü seveyim. Şiva sen hiç konuşmadın. Sen ne düşünüyorsun? Sen de çok ağladın, üzüldün Cuma günü.
Evet, üzüldüm ama gerçekten Zeynep tepkilerini anlamadım. Bence Emin Zeynep'in istediklerini yaptı. Zaten o konu yeniden sen açtın. Bu kadar Emin'e yüklendin ama o konu yeniden sen açtın. Ve burada artık e, rakibiz. O kadar da abartma bence. Sen de istiyorsun bizim gitmemizi. Ben de istedim sizin gitmenizi. Gidecek herkes bir gün burada gidecek ben yani.
Bu şekilde değil Şiva.
Benden önce herkes gidecek.
Herkes gidecek tabii ki. Belki de sen benden önce gideceksin. O belli olmaz.
Ama gitmelerini istedin, yaptın.
Videoyu ben çekmedim Şiva.
Hatırlatırım sana.
Zeynep, tekrar dönelim. Şimdi bak videoyu sen çekmedin. Hatta Emine, Emin sen hayırdır modunda keşke çekmeseydin dedin. Fakat Cuma günü videonun gösterilmesini en çok kim istedi? Bir izleyelim.
Gittin en hassas nokta buldun, bastın ona.
Ben mi dedim Ramazan'ı git erkeklere göster diye? Yapmasaymış, gösterdiğinin arkasında duracak o zaman. Ya hiç göstermeyecek, gösterdiğinin de arkasında duracak.
Zahide Hanım, istemediğim bir şey burada inadıma inadıma erkekler arasında sohbet konusu olup gösterilip de Volkan'ın ve ee, Sergen'in yaptığı yorum benim kulaklarımdan gitmiyor.
Gülden, bak şu an
Ne yaptılar? Ne dediler ya?
Gitmiyor.
Ne dediler?
bir şey söyleyeceğim.
Verilsin o an, verilsin. Verilsin o an, nasıl olduğunu gör, verilsin.
Ya verirsin ne dedi? Ya Allah'ını seviyorsan.
Verilsin, bak nasıl benimle dalga geçtiler.
Peki bir
Ne dalgası ya?
Bırak, verilsin o an.
dakika. Yani hepimiz merak ettik ama e, Gülden yok ben istemiyorum deseydi bir şey yapamazdım. Fakat senin ısrarına artık Gülden de dayanamadı muhtemelen. Ve ne olduğunu söyledi. Zaten konuşmalarda da çıktı ortaya. Hani neredeyse o kızı niye gösteriyorsuna kadar gelmişti. Kızın fotoğrafını da göstermiyorum. Ee, ben gördüm sonrasında. Yani olaylar burada fena karıştı, fena sormayın. Neyse olaylar karışsın, yemek karışmasın. Arkadaşlar var mı bu konuda söyleyecek bir şey olan?
Ben bir şey söyleyecek Zahide Hanım.
Söyle.
Burada bence herkes timsah gözyaşı yaptı. Onların arkasından. En çok da Zeynep. Herkes o kadar onlar arkasında iş çevirdi. Sonra geldi burada ağladı. Sadece ben gerçek ağladım. Çünkü ben de gerçekten baştan söyledim Gülden seni gönderecek diye.
Hayatım şimdi diyorsun ki ben Gülden'in arkasından gerçekten ağladım. E nar kıracağım sen gidince dedin.
Bu ne çelişki Şiva?
Evet ama hepsi benim.
Ay çelişki ama bu.
Hepsi e, yok hepsi benim rakip.
Yani bu ne çelişki?
Mesela Zeynep gitse belki ağlamam Zeynep için ama yine belki biraz üzülebilirim senin için de.
Ben üzülmem ama.
Ee, yok ben onlar zaten gitmesi için ağlamadı. Onlar nişan için üzüldü. Bence Ramazan çok çok ayıp bir şey yaptı. Volki öyle bir şey yapsa, hata yapmak değil, aklından geçse ben bitiririm. Bir saniye yapmam yani.
Hayatım burada herkes gözyaşı döktü, timsah gözyaşı döktü diyorsun da biz burada gerçekten ağladık. Yani ben Ramazan'la Gülden'in gitmesine gerçekten çok üzüldüm. Hatta yayın bittikten sonra da kendimi tutamadım yani. Siz de gördünüz orada zaten.
Ya gerçekten Volkan sen belki de hani benim gördüğüm en içten ağlayan sendin. Bir görelim.
İstemeye istemeye gitmek, o kadar her şey güzelken çok zoruma gitti.
Yani.
Volki sen hayırdır?
Duygu patlaması yaşadım. Yani uzun süredir buradayız. Aylardır burada yarışıyoruz. Tam bir rakibiz. Ama burada
Duygularım bana hiç patlamadı bu kadar.
bak Ramazan'ın gitmesi beni mahvetti. Yani Ramazan'ın gitmesi gerçekten beni çok yıktı. Çok delikanlı çocuktu gerçekten.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.